Ey, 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 ey dön bakalım şöyle bir İsmail, dön. Vay, vay, vay. Bak damat gibi oldum ya.
Ya usta eyvallah, böyle güzel güzel tepeden tırnağa giydirdin de bunun parasını nasıl vereceğiz ya?
O iş bende, sen sıkma canını be ya. Rahat ol. Hiç kasma. Patroncum. Hayırlı işler. Şu görmüş olduğum bilet şu anda noterde tahsil edilmek için bekliyor. Büyük ikramiye çıktı. İkimizin bu bilet.
Tebrik ederim. Ne kadar şanslısınız.
Rica ederim. Sadece biz değil, siz de şanslısınız. Çünkü biz bu takımı almaya karar verdik fakat parayı çekince vereceğiz. Ama iki katını vereceğiz. Ne dersiniz?
Tabii tabii. Bir kart bırakın yeter.
Tamam be ya, karttan kolayım var. Buyurun, her zamanki yerim. Görüşmek üzere. Hadi bakalım yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz usta?
Gelin evine gidiyoruz be oğlum. Tezeniyle biraz hasret giderirsiniz. O anasıyla babası da zengin iki tane adam görsünler böyle çeneleri lakmadan düşsün.
Ya usta para insanı değiştirir derler ya. Seni de çabucak değiştirdi ama ben bu haline bayıldım. Çok içimden geldi. Bir tane öpeyim mi?
Sen o öpücüklerini artık tezeneye saklarsın. Yalamalarını da babasına yaparsın artık. Hadi benden bu kadar bakalım.
Hadi bakalım. Usta Bozkır Baba sopadan çıkarsa hemen kaçak olur mu?
Nereye çıkıyor be ya? Relax biraz, relax. Sakin ol be ya. Zengin adamlarız biz. Öyle davran. Dik dur bakalım sen şöyle. Aa, gel bakalım. Merhabayım ya.
Ne var lan, niye geldiniz?
Ayağını bile aşar. Geç bakalım şöyle içeri, geç geç.
Ne oluyoruz?
Kusura bakmayın, çok uzun tutmayacağız. Zengin ziyareti kısa olur. Biz zenginler hep eve ayakkabılarla gireriz. Hadi.
Onu ayakkabılarınızı yediririm ben şimdi.
Dur, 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 dur. Onu yedirmeden önce şuna bir bakın bakalım. Ha. Fotoğraflar.
Bu ne lan?
Üç milyon çıkan biletin fotoğrafı. Biz esnaf kumpanyası olarak bilet aldıydık da o bilet de bize vurdu be. Hata ne artık.
Ben bunu duymuştum da e, inanamadım. Doğru mu bu?
Ne sandıydım be ya? Artık zenginiz. İsmail de zengin. Artık İsmail'e kızmıyor. Değil mi lan İsmail?
Allah şimdi ne desem yalan olur usta. Ee, birazdan göreceğiz.
Ulan başlarım şimdi sizin ikraminize. Defolun gidin.
Bir, bir saniye.
Dur, dur, dur. Buyurun, biz sizi şöyle alalım. Kızım misafirlerimize kahve pişir. Buyurun. Misafirlerimize.
Teşekkür ederiz.
Tabii anneciğim.
Şöyle geçin. Buyurun.
Sağ olun Gülperi. Ha. Oh. Ee İsmail, ne yapalım? Parayı tahsil edince bu evi satın alalım bakalım ha.
Ee, ona tezene karar versin usta. Sonuçta kendisi dişi kuş.
Tabii tabii. Hop! Bak nasıl? Zengin kalkışı gördünüz değil mi? Spor araba gibi kalkıyorum. Vallahi şu üç milyonunuzu bir tahsil edelim artık. Talih kuşu kondu kafamıza be ya. İsmail'in de. E buna mukabil size de konmuş sayılıyor. Çünkü bu oğlan sizin kızınızı deli gibi seviyor. Ben olsam ona çok iyi bakarım. Vallahi böyle pamuklara sarmalar sarar öyle bakarım yani. Neyse benim gitmem lazım. Vakit nakittir. Zengin adamım ben be ya. Hadi iyi günler bakalım.
Bir isteğin var mı İsmail Bey evladım?
Bey mi? Ya Gülperi sen daha düne kadar bunu bir kaşık suda boğacaktın ya.
Konuşuyoruz Bozkır'cığım. Ee, oğlum bir arzun var mı çocuğum?
Çok sağ olun Gülperi anne. Evet, bir isteğim var. Şimdi biz tezenelin sözlü sayılırız malum. Ee, bu durumda ben artık sizden izin istemeden e, tezenelen gezmek, tozmak, türlü faşa fırfırlar yapmak istiyorum.
Evet ya. Ben de çok sıkıldım evde otur otur. Gezeceğim ben.
Olmaz.
Aa Bozkır, tabii olur, tabii. Tabii. Ancak bizim nezaretimizde şimdilik.
E, bana uyar.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ya İsmail, seninle aynı bardaktan bir şey içtiğimize inanamıyorum.
Ya şu bardaktaki iki pipet nasıl yan yana duruyorsa bardakta yan yana duran iki pipet gibi ömrümüzün sonuna kadar bir yastıkta yan yana kocayak olur mu tezenem?
Şşş. Öyle yastık falan yok. Akıllı ol. O bardağı kafanda paralarım senin.
Bozkır'cığım ne var bunda? Çarşaf, yorgan falan demedim. Sadece yastık, yastık, yastık.
Sanki bizim yastığa, yorgana ihtiyacımız varmış gibi bilseler bizi gibi.
Baba ya!
Ne oluyor ya? Bir şey yapmıyorduk ki.
Dokunmak yok ulan. Dokunmak yok.
Ya bir rahat bırakın bizi.
Hayır efendim, sizi rahat bırakmaya gelmez. Yavaş yavaş, yavaş.
Ya.
Olacağı bu.
Nedir ya? Paramızla rezil olduk ya.
Ne parasıydı pulmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.